Yalı Çapkını dizisine giriş yapacak olan Doğukan Çevik dizide Seyran karakterinin yeni sevgilisi rolünü üstlenecek. Ferit Korkan kıskançlık krizine girip Seyran'ın okulunda olay çıkaracak. Pelin Hanım'ın yalanı ise ortaya çıkacak. Pelin'in bebeğinin Ferit'ten olmadığı anlaşılınca Seyran ve Ferit'in arası düzelmeye başlayacak. Peki yeni oyuncu Doğukan Çevik kim? Doğukan Çevik, Türk oyuncu ve tiyatrocu. İstanbul Topkapı Üniversitesi Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Orta Direk Tiyatro Topluluğu'nda tiyatro oyunlarında rol almıştır. Leylifer ve Alparslan Büyük Selçuklu dizilerinde de oynamıştır. Ayrıca bazı reklam filmlerinde de yer almıştır. Doğum tarihi, boyu, kilosu ve aslen nereli olduğu bilinmiyor.